Evet, pazartesi günü ilk işimiz Çekmeköy'den 32 binlik Mitsubishi sökeceğiz klima. Buradan çöküp bu villadan söküp Şile'ye takacağız. Nereye gittin? Şimdi başlıyoruz. Şile'de montaj olacak villaya geldik. Klimayı buraya atacağız, iç üniteyi. Birazdan montaja başlayacağız. Dış üniteyi takıyoruz şimdi ha. Dış üniteyi takıyoruz. Mitsubishi'yi bağladık. Sinyallerini, elektriklerini. Şimdi gaz eksiği var. Gaz eksiğini de yapacağız. Ondan sonra işimiz bitecek. Testini de yapıp çıkıp gideceğiz. Ama yerimiz güzel. Manzaramız da güzel. Burada kapanışı yapalım. Klimanın testini yaptık. Montajı bu şekilde oldu. İç dış çalışır vaziyette. Açtı dış şimdi. Sıcakta açtı. Ötüyor. Halim Bey, taktık klimanızı. Montajını yaptık, çalıştırdık. Yavuz Bey de burada, personel. Şimdi testini yaptık. Sıcak soğuk çalışıyor Yavuz Bey. Bir sıkıntı var mı abi? Tamam. Şöyle dış üniteyi de göstereyim size. Kısa videosunu atayım. Ayakları da zemine koyarsak çürür diye, makineye su girer diye, bozar diye, bir de elektriksel sisteme sıkıntı yapar diye takoz taktık. Şöyle dış ünitesinin borusunu çektik. Su drenajını buraya bağladık. Görüldüğü gibi şu an hazır çalışır vaziyette.